Uraz Kaygılaroğlu'nun yakın bir arkadaşıyla sevgili olduğunu duyan Melis İşiten'in attığı tweet olay oldu. Yaptığı açıklamaya ne diyorsunuz? Uraz Kaygılaroğlu'nu biliyorsunuz. Son dönemin en popüler oyuncularından biri kendisi. Oyunculuğa kadar özel hayatıyla da epey dikkat çekiyor. Haliyle sürekli gündem oluyor. Melis İşiten ile herkesi kıskandıran ilişkileri sona erdikten sonra birçok isimle aşk yaşadığına dair dedikodular çıktı. Hem de peş peşe. Hatta Melis ile onu aldattığı için ayrıldıkları söylenmişti. Belki hatırlarsınız. Aslı Enver'den tutun da sosyal medya fenomeni Mehtap Algül'e kadar birçok kadınla anılmıştı ismi. Geçtiğimiz gün kimseyi beklemeden bombayı kendi patlattı. Yeni sevgilisiyle fotoğraflarını paylaştı. Gamze Okutucu ile yeni bir aşka yelken açan Uraz Bey elbette ki herkesi epey şaşırttı. Çünkü Gamze Hanım'ın aynı anda Melis İşiten'in de arkadaşı. Yani ailecek birbirlerini tanıyorlar. Tüm bunların üstüne Melis İşiten de şöyle bir tweet atınca kafalar allak bullak olmasın mı? Herkes çıkan haberler sonrasında attığı bu tweet'i elbette ki Uraz Gamze çiftini yordu. Ardından da Instagram'da şöyle bir paylaşım yaptı. Evliyken ve boşandıktan sonra ilişkimle ilgili çok şey yazıldı, çizildi. O zamanlar kirlenmemesi adına çok şey söylemedim. Şimdi ben ne desem çoktan bitmiş bir hikayeye adıyorsunuz. Oysa ben yeni sayfam kirlenmesin diye bu sefer sizden saklıyorum hikayemi. Peki en başa gidelim. Kim bu Gamze Okutucu? Kendisi ünlülerin de yakından tanıdığı bir isim aslında. Çünkü menajerlik yapıyor ünlü bir ajansta.
Evet, bu videomuzun da sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.